Değerli izleyiciler, EYT çalışmaları devam ederken EYT bekleyenleri de umutlandıran gelişmeler yaşanmaya başlandı. Son dönemde yeniden gündeme gelen emeklilikte yaşa takılanlar meselesinin çözümü için önceki gün açıklama yapan AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, EYT'li kardeşlerimizin durumu çalışma programımızın içerisinde yer alıyor. İnşallah 2022 yılı içerisinde EYT'lilerle ilgili ne yapacağımızın müjdesini Çalışma Bakanımızla birlikte beraber paylaşacağız demişti. Daha önce yapılan çalışmalarda gündeme gelen formülleriyle birlikte sorunun çözümü için kapsamlı bir çalışma devam ettiriliyor. Bu noktada yapılacak yasal düzenlemenin çerçevesi de çizilmiş olacak. Böylece hak sahipleri tespit edilecek ve bunların hangi şartlarda emekli olabilecekleri ortaya konulacak. 8 Eylül 1999 ve öncesinde sigortalı olanların içinde bulunduğu EYT grubunda sadece SSK'lılar değil, diğer sigorta kurumlarından prim yatırmış olanlar da bulunuyor. Örneğin daha önce SSK'lı olmuş, ardından memuriyete geçmiş olanlar bulunduğu gibi önce Bağkurlu, sonra SSK'lı olarak çalışanlar da var. Bu sigortalıların hangi kurumdan emekli olacakları da ayrı bir çalışma gerektiriyor. Özellikle memur olanların emekli sandığı emeklilik şartlarını doldurmadan emekli olup olmayacakları da ayrı bir soru. Kurum değiştirmemiş, yani sadece SSK'lı olarak çalışmış olanlar için kademeli bir emeklilik formülü de masada bulunuyor. Buna göre emeklilik için kadınların 20, erkeklerin 25 yılı doldurmuş olmalarına ve işe giriş tarihine göre 5000 ile 5975 prim sayısına ulaşıp ulaşılmadığına bakılacak. Burada primi dolduranların yıl şartını tamamlamalarına göre kademeli olarak emeklilik imkanına kavuşmaları da söz konusu olabilecek. Örneğin 1998 yılında sigortalı olmuş bir erkek EYT'linin en az 5900 gün prim doldurması gerekiyor. Eğer yaş şartı konulmaz ise bu sigortalının primini tamamlayıp 25 yılı dolduracağı 2023 yılında emekli olabilmesinin yolu açılacak. Tüm formüller ve alternatifler bir araya getirilerek bir karar verilecek ve özellikle hak sahiplerinin tespiti ve emekli edilme şartları öne çıkacak. Bu konudaki görüş ve önerilerinizi video altındaki yorum kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Konuyla ilgili yeni gelişmeler yaşandığında yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Yeni videolarda buluşana dek sevgiyle, sağlıcakla kalın.